Şimdi de sanatla iç içe geçen bir yaşamın hikayesi var. Deniz en büyük tutkusu. Hayatında keşkeleri de var, iyi ki yaptığım dedikleri de. Eğitimler veriyor, sanatın yayılması için birçok çalışma yürütüyor. Cemiyet Penceresi bu hafta Artkolik Sanat ve Eğitim Platformu'nun kurucusu Nazlı Keçili için aralanıyor. Sohbetimizi izliyoruz şimdi. Bugün de Nazlı Keçili ile birlikteyiz. Şahane bir sohbet gerçekleştireceğiz. Artkolik'teyiz, sanatla dolu bir yerdeyiz. Nasılsınız Nazlı Hanım? Çok teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için öncelikle.
Hoş geldiniz. Çok keyifli sizlerle olmak burada. Evet, binamız güzel oldu. Yaklaşık on senedir buradayız. Ama tabii sanatla iç içe olduğu zaman çok yaşayan bir bina oldu.
Evet, başka bir enerji oluyor mekan.
Evet, evet, gerçekten öyle.
Biraz sizi tanıyarak başlamak isterim. O yüzden biraz geçmişe döneceğim. Baba figürüyle başlayalım. Hepimizin hayatında baba figürü çok önemli. Sizin babanız denizle, teknelerle çok ilgilenen biriymiş.
Evet.
Sizde nasıl bir etki yarattı?
Evet, yani denizcilik babamın hayatında hep olmuş. Onun da çocukluğundan gelen bir şey. Denizle çok iç içe yaşadık. Hep deniz kenarı ya da işte tekne hayatımızda oldu. Deniz kenarı da yaşadık. Deniz bence insana çok farklı disiplinler getiriyor hayatına. Çok şey öğreniyorsunuz. Takım çalışmasını öğreniyorsunuz, disiplini öğreniyorsunuz. Kendinize ne olursa olsun rüzgara ve havaya güvenilmemesi gerektiğini öğreniyorsunuz gerçekten. Ne kadar iyi denizci olursanız olun, onu da kendi hayatınıza da aslında şartlara da uydurabiliyorsunuz. Bence bu çok büyük bir tecrübe.
A, B, C planları var galiba, değil mi?
Aynen öyle. Zaten babamın hep söylediği bir şey vardı. Gerçek denizci de denizden korkar diye. Gerçekten de öyle. Gerçekten denizci olduğu zaman bir kişi denizden korkmalı. Çünkü deniz e, müthiş bir derya. E, Ne zaman ne olacağı hiç belli olmayabiliyor. E, Hesaplarını doğru yapmalı. E, Gerektiğinde limanda olmalı, gerektiğinde denize çıkmalı. Aslında hayat da birazcık öyle. E, Biraz öngörmek lazım ama tecrübelere çok dayanmak lazım. Benim hayatımda deniz e, çok iç içe oldu. Ben zaten balık burcuyum. E, onun da etkisi belki var, bilmiyorum ama tabii babamın e, beni yani doğduğumdan beri e, bir şekilde suyun üstünde e, bırakmasından dolayı da olabilir. E, hayatımızın e, kışın dahil hafta sonlarımız hep denizde geçti. Gerçekten de denize çıkmadığımız bir hafta sonu hatırlamıyorum, hangi hava olursa olsun. Havalar bazen kötü olurdu. Beni direğe bağladıklarını ya da bir yerde işte korunaklı bir yerde bağladıklarını hatırlarım. Çünkü deniz olan bir ve yelken yaptığınız bir havada uçabilirsin. Gerçekten öyle.
Ne hissederdiniz? Bu arada bir çocuk için korkutucu da olabilir, çok heyecanlı ve olacak da
Ben hiç korkmuyordum. Büyüdükçe daha çok bazı şeylerden korkar hale geliyorsunuz. Bence çocukken bazı şeyler eğlenceli geliyor. Tabii orada babanın olması, güvenilir olması da çok önemli. Dolayısıyla hiç korkmadım. Yani teknede çok Teknenin motorunun bozulup rüzgarın olmadığı ve şeysiz denizin ortasında kaldığımız zamanlar da oldu. Hiçbir zaman korktuğumu hatırlamıyorum açık söyleyeyim ama daha sonra son bu yaşlarımda e, denizciliğinden emin olmadığım insanların teknelerine misafir olarak gittiğimde korktuğumu bilirim.
Şimdi aslında şuna dönmek istiyorum. Bir takım işi de dediniz. Sizin takımınız babanız olmuş.
Evet.
Aslında çok da güzel bir bağ yaratmışsınız.
Evet. Evet.
Ama bir yandan tek çocuksunuz. Bu arada Nazlı'nın iki kız çocuğu var. Onu da söylemek istiyorum.
Evet, benim iki kızım var ama ben tekim.
Bunu niye şu an söyledim?
<laughs> Evet.
Evet, belki de ben de bir tek çocuğum ve belki de ben de iki kız kardeş ya da iki erkek kardeş ya da kardeş hikayesini önemseyeceğim ve belki ben de böyle bir anne olmak isteyebilirim.
Evet. Evet.
Etkiledi mi sizi tek çocuk olma hikayesi, iki çocuk yapmadan?
Tek çocuk olmak ilk başlarda çok güzel e, ama tabii ayağınız yere basıp da hayatın e, biraz böyle ufak tefek e, tatsız taraflarını görmeye başladığınızda bir kardeş istiyorsunuz paylaşmak için. Benim de öyle dönemlerim oldu. E, Üniversiteden sonra babamın e, bir takım yaşadığı tatsızlıklar döneminde. E, tabii ki bir kardeş arıyorsunuz. Tek başına olmak e, çok güzel olmuyor. E, onun için de kızlarım, şanslıyım ki iki aynı cins oldu ve iki kızım oldu. E, araları çok az, bir buçuk yaş gibi. Ben e, hemen kardeş olsun diye peş peşe yapmak istedim onları. E, ve yaptığım en doğru karar olduğunu düşünüyorum ikisinin peş peşe ve e, şansıma iki kız olmaları. Gerçekten de kardeş, kendim e, çok mutlu bir çocukluğum olmasına rağmen e, tek çocuk tavsiye etmiyorum.
Bu arada Nazlı Hanım'ı çok kolay tarif edemiyorum. Çünkü Nazlı Hanım'ın pek çok aslında profesyonel kimliği var. Şimdi biz sanat sanata dair konuştuk çünkü Artkolik'teyiz ama Nazlı Hanım'ın aslında başka başka e, alanları da, yanları da var. E, zannediyorum e, üniversitede ekonomi e, ve iş idaresi eğitimi aldınız.
Evet.
Sonrasında bir reklamcılık kariyeriniz var çünkü babanız bir reklamcı. Evet. E, bir de sanat tarafınız var. Şimdi hepsi birbirinden farklı gözüken ama bence aslında ben de biraz ekonomiyle ilgilenen biri olarak bence çok tanıdık yanları olan hikayeler de var.
Evet.
Nasıl birleştirdiniz? Sizin hayatınıza neler kattı bu çok alan hikayesi?
Evet, bence çok önemli. Şimdi zaten öyle meslekler çok var. Yani e, şimdi kızım da lise sonda üniversite seçimlerini yapıyoruz. İşte iş idaresi ve e, pazarlama ya da iş, iş idaresi ve psikoloji gibi üniversitelerde dallar var. Gerçekten de bence çok önemli. Şunu belirtmek istiyorum. Yaratıcılık aslında çok çok önemli. Ben reklamcılık okudum, iş, reklamcılık yaptım on beş sene. Aslında hayatımın sıfır yaştan itibaren bir reklamcılık tecrübesi var diyebilirim. Çünkü babam hayatını gerçekten işine evine taşıyan birisiydi ve yirmi dört saat çalışan biriydi. Tatilde de çalışan ve onu düşünen, pazarlama ve iletişim becerilerinin üzerine gerçekten çok üstün bir kişilik zaten. Dolayısıyla bunlar hep fonda bende işliyordu.
Daha sonra üniversitede iş idaresi ve her ne kadar sanat ve tasarım okumak istesem de dizayn okumak istedim. Babam yok iş idaresi oku dedi, ajansa gel dedi. İşte işin var burada, senin kaç tane şirket mecbursun falan böyle bir evet bence biraz böyle zorla iş idaresi ve ekonomi okudum. Marketing minor'ı yaptım. Daha sonra e, orada Grey Advertising'de, Grey reklamcılıkta çalıştım. E, o da tabii çok büyük bir tecrübeydi. Çünkü Türkiye'de <laughs> reklamcılıkla yurt dışında reklamcılık çok farklı. E, onu kıyaslama imkanım gerçekten çok oldu. E, daha sonra film prodüksiyon master'ı yaptım. Çünkü filmcilik de biliyorsunuz, film prodüksiyonu da bizim sektörde, reklamcılık sektöründe müthiş bir e, alan. E, geldim çalıştım on beş sene ama e, daha sonra evet sanat ve eğitim işine verdim kendimi ve gerçekten de çok sevdiğim bir alan. Yani reklamcılık, işte pazarlama, iletişim falan bunların bana çok büyük artısı oldu. Bugün ne iş yaparsam yapayım ki evet sanat yapıyorum, bağlantılı bir iş. Ama ben bugün bir bilim kadını olsam bile böyle tecrübelerin bana çok büyük etkisi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten iletişim çok önemli, pazarlama becerileri çok önemli. Bir de ne önemli biliyor musunuz? Finans çok önemli.
Evet, onu diyecektim. Finans aslında yani ekonomi, e, analitik dünya, analitik zeka bence eserlerde de çok fazla var.
Evet. Evet.
Sanatın içinde de çok var.
Tabii ki, kesinlikle.
Fotoğrafçılıkta.
Ve herkesin de bir finans kafasının aslında olması gerekiyor. Yani şimdi ben de zamanında işte ben sanat seviyorum, matematik severdim ama işte finans, hesap kitap işlerine ilgilenmek istemezdim. Hani hayır mecbursun, yap, bir iş yapıyorsan, bir kişilik bir e, şirketin bile varsa sen finans bilmek zorundasın. E, okullarımızda, e, çevremizde, ailemizde çocuklarımıza büyütürken gerçekten sanatı ve yaratıcılığı çok daha e, şey yapmalıyız, sokmalıyız içine.
Artık başka bir dünyanın içerisindeyiz ve dolayısıyla çok yönlü insan modeli artık hayatta kalabilecek, tırnak içinde söylüyorum tabii ki, mutlu olabilecek, kendini daha rahat gerçekleştirebilecek bir pozisyonda oluyor.
Evet. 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 Evet, kesinlikle.
O yüzden çok önemsiyorum ben de çok yönlü insan olmak ve bir anne olarak çok yönlü bir insan yetiştirmek de son derece kıymetlidir.
Evet.
Şanslı kızlarınız var.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Selam olsun onlara da.
<laughs>
Bu arada tabii çocukluğa tekrar döneceğim. Çünkü bu sanat aşkını biraz konuşmak lazım. Siz zaten zannediyorum çizimi de çok seven, resim yapmayı da çok seven bir çocukmuşsunuz ama şimdi baba reklamcı olunca, o dünyaya doğunca tabii az önce de konuştuk, o hikaye başka bir yere evrilmiş.
Evet.
İçinizde kaldı mı?
Evet, öyle oluyor.
Ay sanatçı olsaydım isterdim, aklım kaldı bunda dediğiniz bir an oldu mu?
Sanat keşke okusaydım. Yani sanat tarihi okusaydım keşke. Şu an o, o bilgim var, yaptığım bir takım eğitimler var falan filan ama hani üniversitede bu dediğim yirmi sene, otuz sene önce yapsaymışım dediğim çok oluyor tabii. Keşkelerimiz tabii ki var. Keşkesiz bir hayat olamaz bence. Var eğitim sektör, eğitim konusunda da keşkelerim var. Keşke biraz daha İngiltere'de kalsaydım, Avrupa'yı dolaşsaydım, biraz daha Dolaşıp hani neler yapabilirim ya da neyi seviyorumu araştırsaydım ama ben koşa koşa, gerçi ben hani master yaptım, uzun süreli kaldım İngiltere'de ama en sonunda Türkiye'ye döndüm. Hani biraz daha dönmeyebilirmişim diyorum. Kendi kızlarıma da şunu söylüyorum. Kesinlikle sevdiğiniz işi yapmalısınız. Onları zorlamamaya çalışıyorum. Ha tabii ki bazen bakıyorsunuz çocuğunuzda bir yetenek görüyorsunuz. Ya bu çok yeteneklisin bu konuda acaba falan diyorsunuz. Hayır ne alaka falan diyorlar. E, ondan sonra üç sene sonra ona girebiliyor o çocuk ona. Benim gerçekten buna şeyim var falan. Bazen de yaşamadan görünmüyor. Ama anne baba olarak tabii bizim de e, her şeyi doğru yapacağız diye bir şey yok. Ama yaşayarak, tecrübe ederek, e, kendi tecrübelerimizden de süzgeçten geçirerek çocuklarımıza göstermeye çalışıyoruz. Onun için ne iş yaparsanız yapın, hayatınızda sanat e, olmalı diye düşünüyorum ben.
Şimdi biraz Artkolik'e gelmek istiyorum. Burası bir sanat platformu aslında.
Evet.
Detaylıca anlatsak mı izleyicilerimize neler yapıyorsunuz?
Tabii, e, Artkolik bir sanat eğitim platformu. Biz burada merkezimizde sanat eğitimleri yapıyoruz. E, yani sanat ve psikoloji gibi birlikte dallardan, işte sanat e, tarihine, Türk resim sanatı gibi, yurt dışı, yurt içi, e, fuarlar, sanatın her alanında bir takım eğitimlerimiz ve seminerlerimiz var. Pandemide tabii bunlar bayağı bir sekteye uğradı ve biz online'da bir takım dersler koymaya başladık pandemide çevrim içi. Daha sonra bunlar çok tutuldu ve Türkiye ve yurt dışından da bir takım müşterilerimiz olmaya başladı, katılımcılarımız. Ve biz bunlara şu an devam ediyoruz çevrim içi eğitimlerimize. Dolayısıyla Artkolik'in bir sanat eğitim tarafı var, yoğun olarak çalıştığımız.
Gelecek projeleriniz neler peki?
Bir sanat sohbetleri serisine gene başlıyoruz. İstanbul'da bir sanat serisi yapıyoruz. Ben biraz sanatı anlatırken insanların aklında kalsın diye farklı projeler üretmeye çalışıyorum. Dolayısıyla çok böyle sıkıcı akademik bir sanat tarihi dersi yerine işte mesela şimdi bu dönem bir kutlamalar dönemi olduğu için yılbaşı, Christmas falan gibi Noel, kutlamalar üzerine sanat tarihindeki kutlama tablolarını anlatacağız. İşte bir sonra sanat tarihinde işte mesela Mart ayında kadını yapacağız. Nisan'da sanat tarihinde bahar tablolarını yapacağız gibi gibi böyle bir seri yaptık. İnsanlara gerçekten de hani sıkıcı bir sanat tarihi değil de onları bir yerden yakalayıp meraklandırmak, merakını uyandırmak, işte aa gerçekten bu ne keyifliydi dedirtmek ve devamının gelmesi için uğraşıyoruz. Bu da sanırım biraz iletişimci tarafından geliyor.
Aslında sanatı biraz totale indirmek gerekiyor galiba, değil mi?
<laughs> Evet.
Herkesin alabileceği bir tat var çünkü.
Evet.
Ee, onu da fark etmek, fark ettirmek çok çok kıymetli bence.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Çok şahane bir sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Bilgi dolu da oldu. Pek çok şey de öğrendik sizden.
Ayağınıza sağlık. Çok mersi ki geldiniz.
Yine karşılaşırız umuyorum ki. Çok teşekkürler.
Çok mersi. Ben teşekkür ederim herkese. Sağ olun.